Evet arkadaşlar, dokuz yüz dereceye çevirdiğimiz Corby direksiyonumuzun, ama bunun bir de şeyini göstermemişiz. Bu aynı zamanda yükseklik ayarlı, zaten sahipleri bilir. Şu şekilde açı ayarlı bir sistemi var. Arkada da kilidi var. Ben bunu direkt yatakta kullanayım ki oyun belli olsun istedim. Şimdi U S B'den tekrardan bağlayalım. Oyun açıkken ee, seçenekler dedim. Bu ekranda ya da direkt oyun ekranında da içinde de yapabilirdik ama burada yapalım. Klavye değil, klavye artı Corby direksiyon dedim. Direksiyon seçili. Çubuk X ekseni zaten otomatik kendisi atamasını yapıyor bunların da. Şey, direksiyonu direkt kontrolcüde X ekseni varsa direkt onu oraya pardon atamasını yapar ama gaz ve fren pedalları bizim atamamız gerek. Buraya gaz için gaza bastım bıraktım. Fren için de frene bastım bıraktım. Bunlara da ters değil normale çevireceğim. Ölü bölgelerinde sıfıra çekeceğim. Herhangi bir ölü bölgeye ihtiyacımız yok. Tuşlar düğmeler kısmında da el frenime el frenini ee, ne diyelim? Bunları neye atayalım? Sağ sol sinyal var. En çok kullandığım hız sabitleyicisi var benim. Birine de işte ne diyelim? Motor freni var. Ya X bir şey atayalım. Ha dur. Ee, bir sonraki kamera ilerisi. İç mekan ikincisi diye. Kameralarda çok kullanıyoruz. Kariyere devam et dedim. Evet. Şu şekilde şöyle yapıp merkezlemiş olalım bir kez daha. Direksiyon açıkçası bu yükseklik ayarından filan biraz hoşuma gitti. Ama işte e, derecesi düşük, ucuz. Yani BİM'de mi A yüz bir'de mi ne satılıyordu herhalde bunlar. Bir ara görmüştüm de böyle kutulu falan. Hani öyle çok ahım şahım bir şey değil ama e, bütçe buna yettiği zaman mecbur kullanılıyor. Şu an iş devam ediyor. Atamalarımızı zaten yaptık. Direkt söyleyelim. Oyun içinde görelim. Evet. Şu an hassasiyet belli oluyor mu bilmiyorum ama çok az çeviriyorum.
Babis de güzel görünüyor. Şimdi gaza basalım, otomatik şeyimiz çalışsın. El freni çekik. Saldım. Retardları kapattım. Devam ediyoruz şu an. Gazı mesela yarım basıyorum şu an. Deviri on binde tutuyorum. Biraz daha gaz verdim. Biraz sesini açayım. Az bir gaz veriyorum. Şu an bin devir sabit. Kökledik. Bıraktık. Frenimiz. Eksenlerde zaten sıkıntı olmaz. Biz direksiyon simidine bakalım. Şu an dokuz yüz derecedeyiz. Birebir. Dönüşlü bir yerde olsaydık keşke, çok iyiydi de. Şöyle sağa çekip şey yapalım da. Yani bıraktığımız zaman hiçbir ne bir titremesi ne bir bir şeyi, encoder'ın bu güzelliği var. Basit otomatikte olduğu için geri vitesine taktı. Yani hiçbir titremesi şuyu buyu olmazsa sona gidelim mesela. Sona döndüm şu an. Mesela fazladan döndüm. Geri toplayıp ta ki o noktaya gelene kadar simitte herhangi bir hareket olmaz. Ta ki bitiş noktasına geldiğimizde kaldığı yerden devam edip herhangi bir merkez kaçırmadan yine aynı şekilde devam eder. Yani olası bir kaçırma durumunda veya kaçırma olmaz da varsayalım ki hani şu şekilde açtık oyunu. Biraz önce göster, bir önceki videoda gösterdiğim gibi çekip bir kez bıraktığımızda merkez diyor. Artık merkez noktası burası. Ya da çevirip tam ayarlayıp el freni çekip kolu ittiğimizde simiti merkeze almış oluyoruz. Şimdi gelelim ikinci o yüksek dereceli modlara. Şu an yükseltmiş olduk. Gördüğün gibi iki buçuk tur çevirdik sola. Geri çeviriyorum. Bir tur, iki tur, üç tur, dört tur. Bitti. dört mü? Eksik saydık dur. Şuradan başlayalım şöyleyken. bir, iki, üç, dört, beş. Tam beşte bitiyor. İki buçuk sağ, iki buçuk sol şeklinde. Şöyle mi merkezde? Maraç azas. Hadi yavrum. El frenini saldım. Yürüyelim. Bunda mesela hassasiyete bakalım. Çok azar azar çeviriyorum şu an. Sola doğru çıkıyoruz. Çok az. Az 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 çeviriyoruz. Yani en güzeli şu an bu bin sekiz yüz derece olur. Çünkü çok az böyle dokunduğumuzda bile en ufak bir titreme bile yapmadan bayağı hassas bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Açıkçası sağdan gidecekmişiz. Yani bu derece yükseltme işi gerçekten dokuz yüz değil de bin sekiz yüz derece esas kamyon şeyi. Bariz belli yani, çok daha şey.
Hassas ayarlanabiliyor. Yani şeritte daha rahat tutuluyor araç böyle olunca. Yüksek hızla mesela ani dönüşler falan yapmadığın sürece zaten ağır vasıta kullanıyoruz. Hatta durup bir üstü olan şu on tur dediğimiz mevzuya da bir bakalım. Şöyle el frenini çektim. Gazı salmış olacağız. Çektim, bir daha çektim. Merkezledi. Şu anda da on tur versiyonundayız. Çok az bir kontrol edeceğim. Efsane bir şey. En ufak bir. Şu an siz fark edemiyorsunuz büyük ihtimalle ama gerçeği fark ediliyormuş. Oyunda da birebir alıyoruz aynı hareketi. Ama tabii benim şimdi oyundaki derece derece ayarı var mıydı? Bakalım bir ona. Kayıt devam ediyor değil mi? Bazen bir ara getirmişlerdi, hala duruyor mu? O oynanışta mıydı? Direksiyon derece tercih edilen iş, çekici fiziği, mesafe, dorseler, kamera, geri vites, normal, arayüz desek arayüz değil ya. Kaldırmışlar herhalde bu direksiyonun animasyon mevzusunu. Bu derece seçiyorduk ya, dokuz yüz derece, bin iki yüz derece filan. Tercih edilen yorgunluk, trafik, şanzıman, basit otomatik, çekici dengesi, kabin aksesuarı, bozuk yol, hız, acil frenleme, dorse kabloları, fareyi ters çevir, takip, takipli dönüş. Şeye bakalım. Kontroller kısmında olabilir mi? Ya da erişilebilirlikte mi acaba? Direksiyon hassasiyeti, animasyon. Ha, buradaymış. Bak bunu mesela kaçalım? iki bin beş yüz yirmi diyor. bin sekiz yüz derece şey oluyor. dokuz yüz dokuz yüz bin sekiz yüz dereceye alıp ayarlayabiliriz on turu. Bir de biz iki bin beş yüz yirmi. Aslında bizimki iki bin beş yüz yirmi değil. bin sekiz yüzden üç bin altı yüz derece oluyor ama biz bunu alalım. Böyle bir bakalım. Animasyonumuz tutuyor mu? Neredeyse tutuyor gibi. Şu an baş aşağı döndüm ben ama oyunda hala baş aşağı değil. Şimdi baş aşağı. Bir yine bir yarım tur falan fark ediyor ama en azından merkezde şöyle birebir dönmesi o bile bir şey. Şimdi bir de böyle kullanalım bakalım. Imdatı saldık. Devam ediyoruz. Şu hareketler mesela şu kadar hareket tırı hiç yerinden oynatmıyor. Bu kadar dönüş. Daha fazla neredeyse yarım tur dönmemiz gerekiyor ki az bir şey sola kayabilelim. Yani şu an cidden yani şu direksiyon açı mevzusu, bir de force feedback ekleyebilirsek bu tarz simitlere tadından yenmez.
Ama tabii dönebilmek için biraz fazla çevirmek gerekiyor şu an. Bunu sanırım şeyde yapmamıştık. Snoopy'de yapmamıştık. Yapılamaz bir şey değil. Ona da yapılır. Tabii bu tamamen bir el alışkanlığıyla alakalı. Şimdi buna alışan adama da dokuz yüz derece az gelir. Çok hızlı dönüyor görünür. Aynı şey gibi. Mesela dokuz yüz derece kullanan arkadaşlara iki yüz yetmiş derece simitin çok hızlı dönüyor gibi görünmesi gibi. Bunda da yine. Ama bu şeyi sağlar. Yüksek hızlarda açı kontrolü çok şey olduğu için, ani dönmeyeceği için yüksek hızda daha bir kontrollü dönüşler olur. Keşke bir şehir içinde olsaydık da tam dönüşlerini görmüş olsaydık ama artık onu alan arkadaştan rica ederiz, gönderir. Ya normalde ben bu kadar çevirsem çoktan takla atmıştık <laughs> dokuz yüz derecede de. Belki oyunla birebir olması için üç bin altı yüz değil de iki bin beş yüz yirmi derecede ayarlanabilir. Ona hiç bakmamıştım ben. Yani bu sistemi bir sürpriz yapıp Logitech direksiyon sistemlerine de getirebiliriz. Onun için de bir çalışma yapılabilir İlerleyen zamanlarda. Şimdi şöyle biraz yavaşlayıp burayı dönmeye çalışalım. Çünkü simit açısını bilmediğim için. Oy oy oy, bir tur döndük neredeyse. Ama hala dönemiyoruz. Bir değilmiş, yarım turmuş. Dön, dön yavaş. Ama yani bu şu ayarda bile bayağı hassas ve en ufak bir titreme durumu yok. Gayet hoş. Biraz simit bana yamuk gibi geliyor çünkü simiti şey tutuyorum, hani siz görün diye kameraya açılı tutuyorum. Aslında benim önümde durması şu şekilde duracak. Şu an birebir kullanımdayım ben. Ama bu sefer size yan görünüyor ya. Şöyle çevirdim ki hani merkez mevzusu sizde de tam kameraya görünsün. Benim görmem önemli değil. Ben zaten biliyorum. Şehir içi de bulamadık ki bakalım. Bunu da sayabiliriz. Bunu da sayalım. Videoyu bitirelim. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Yani tam dönüşünü bir sayalım. İmdatımızı çektik. Şimdi şöyleyken merkezdeyim. En sona bir gideyim. Bitmedi ha. Şurası. Şöyle. Zaten tam dipte bitti. Oradan belli, tam net on tur oldu. beş bir taraf, beş bir taraf şeklinde. bir, iki, üç, dört, beş, merkezdeyim. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tur. Bitti.
Tam onda da bitti. beş tur döndük mü? Dönmedik. Şimdi bir tur daha mı? Şimdi döndük sanırım. Salalım, düz gidiyor mu? Gidiyor aynen. Sağa dönmek için mesela otuz kere çevirmemiz gerekiyor. Tam bir şey oldu aslında. Dön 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 dön. <laughs> Abi iyi ki şehir içinde değilmişiz. Bunu mesela ama şöyle e, hareket halindeyken değiştirme modunu yapmamız lazım esas mesela bu şekildeyken, hareket halindeyken anlık böyle çevirme yapmayacak şekilde yapmamız lazım. Bir de bunu el frenine atamamamız lazım ya da başka bir tuşa. Şu an iki yüz yetmiş dereceye döndük sanırım. Aynen iki yüz yetmiş derecedeyiz. O yüzden animasyon <laughs> beş yüz yirmide kaldı. Bir daha verdim. Abi bir dakika şöyle geri topladık. Şu an dokuz yüz derecedeyiz ama direksiyon animasyonu iki bin beş yüz derecede kaldı. Evet. Çevrim işimiz bu şekilde. Corby direksiyonları olan, Snoopy olan, marka model fark etmez. Herhangi bir direksiyon setini çevirebiliyoruz. Bu sefer Corby denk geldi. Arkadaş rica etti. Corby yaptık. Bunu her türlü seti çevirme imkanımız var. En ufak bir şey mevzusu olmaz. Şu an böyle takıla takıla gitmesi dereceden dolayı. iki bin beş yüz dereceye ayarlı olduğu için ben burada bir tur çeviriyorum. O orada kaç tur dönüyor? Bayağı bir tur dönüyor. Yani iki buçuk beş iki katı döner. Ben bir tur çevirdiğimde o iki tur dönüyor olacak. Öyle bir şey. Bu setimiz de bu şekilde.